Bir çıkalım istersen bahçeye.
İstersen bir bahçeye çıkalım.
Bakayım, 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 bakayım.
Ay çok
Ver bakayım.
Yalnız Melis, tam sende bir sanayici tipi görüyorum şu an.
Hayır.
Tam sanayici ve zengin, şekil şükür.
<laughs> Sanayi. Evet,
Aa, siz hayırdır gençler. Hemen girerim o moda.
Bu da kıraathaneden çıkmış gelmiş.
Ay, ceket yok mu ya benim ceketim?
Mehtap'a da yapsana Allah aşkına.
Hayır, hayır, hayır.
Niye?
Kızım özgüveni yok mu?
Yok, Ali görecek, istemiyorum.
Aa, bu ne biçim bıyık ya bu?
Bana ne?
Ya seni sevecek adam senin bıyıklı halinde sevmeli.
Sümkürmüş gibi duruyor.
Ay Allah korusun, ben bıyıktan nefret ederim.
Seneler geçecek. Lazer mezer hikaye, o bıyıklar ister istemez çıkacak.
Siz hayırdır gençler.
Ne yapıyorsunuz ya? Laf mı atmıyorsunuz?
Madem damat adayı yok, damat oluruz biz de yani.
Damat adayı gelmiyor dediler. Biz de kendimize damat olduk.
Ha.
Anladın mı?
Anladım da yanlış sularda
Hayırdır?
Ha, siz kime şekil yapıyorsunuz burada?
izliyorsunuz yalnız. Yanımda hatun var, ona göre konuşun. Delikanlılığı burada yerin dibine sokmayın ha.
Kız da güzelmiş ha.
Hayırdır?
Nereye kaçıyor? Beni bıraktı kaçıyor.
Erkekliğin %90'ı kaçmaktır.
%99'u kaçmaktır, %1'i nedir biliyor musun? Daha hızlı kaçmaktır.
Kanka sonra seninle muhatap.
Ben kaçamıyorum, sakatım, ne yapacağım?
Hadi. Gel otur gel.
Yavaş yavaş gideyim.
Gelin gelin kızlar oturun gelin.
Hayırdır? Gelin size birazcık...
Erkek adam dediğin
Gelin
Gel gel.
kaçmaz.
gelin.
Gel.
Size kız tavlama, kız ayarlama, taktik ve tekniklerini...
Sanatları.
Gel gel versin, gel versin bakalım nasıl kız ayarlıyormuş önceden.
Hı.
Birincisi, sen öyle ne yaptın kendine öyle kedi bıyığı gibi bir şey yapmışsın.
Ben yaptım onu.
Benimki şey fabrikatör bıyığı.
Vandetta'ya benziyor.
Benimki fabrikatör bıyığı.
Sana bakayım Nur.
Bu kıraathaneden yeni çıkmış.
Banker o banker.
Nur dön bakayım.
Ben semt çocuğuyum her zaman. Şeklim budur yani.
Semt çocuğusun.
Evet.
Hangi semtin çocuğusun sen?
Bağcılar.
Şimdi gençler.
Şimdi ha.
Bakın şimdi. Semt çocuğu olmak çok güzel bir mevzudur. Ama her semtin delikanlılığı da yerine göre değişir.
Tabii.
Şimdi İstanbul'un semtlerinden birinin çocuğuysan eğer,
Biraz erkek gibi olsun.
O bebeketiler falan.
sen böyle senin bir değişik bir havan var. Ben seni ayıkamadım yani.
Biz yani memleketliler falan öyle yani.
Bir dakika dur. En sevmediğim...
Ama öyleyse senin biraz kibar olman lazım arkadaş.
Bak kardeş, senin adın neydi kardeş?